Herkese merhabalar. Ben Şahin Aybek. Son ayların sadece Türkiye'nin değil, aynı zamanda dünyanın en fazla izlenen haber sosyal mecralarından 23 derece ekranlarından herkese merhabalar. Bir Türkiye Hepimizin, Eğitim Hepimizin programına daha hoş geldiniz. Türkiye'de haftada bir düzenli yayınlanan eğitim programı olmamasına rağmen haftada 14 çekim 7 yayınla Türkiye'nin en önemli konusunu yani eğitimi susmadan, korkmadan, alışmadan büyük bir coşkuyla, heyecanla, umutla 23 derece ekranlarında derecesiz bir şekilde konuşmaya devam ediyoruz. Eğitimin güncel ve teorik sorunlarını ve çözüm önerilerini konunun uzmanlarıyla, bilimin ve aklın ışığında tüm yönleriyle eğitimin felsefi, sosyal ve tarihi yönleriyle konuşmaya devam ediyoruz. Peki ne zamana kadar mı konuşmaya devam edeceğiz? Atatürk'ün eğitim felsefesini, laik, demokratik, bilimsel, kamusal, karma ve çağdaş bir eğitimi hakim kılıncaya kadar konuşacağız. Aydınlanmanın, aklın, bilimin ışığı karanlığı yeninceye dek konuşacağız. Arkamızda yatağa aç giren hiçbir çocuk bırakmayıncaya kadar, arkamızda hiçbir eğitimsiz çocuk kalmayıncaya kadar Türkiye'nin eğitimini son ayların sadece Türkiye'nin değil, aynı zamanda dünyanın en fazla takip edilen haber sosyal mecralarından 23 derece ekranlarında konuşmaya devam edeceğiz. İşte bugün bunun için yine önemli bir konuğum var. Profesör Doktor Ayhan Aydın. Sayın Aydın, değerli hocam, hoş geldiniz.
Hoş bulduk, merhaba.
Merhabalar hocam, ne güzel sizi görmek. Ben özlemişim güzel yüzünüzü ama şu an bizi izleyen yüz binlerce 23 derecesine izleyicisine şunu söyleyeyim.
Teşekkürler.
Az sonra hocamın sohbeti başladığı vakit yüzünden de güzel olduğunu görecekler. Hocam
Teşekkürler.
bugün içinde bulunduğumuz koşullarda siz bir aydın, bir entelektüel, bir akademisyen olarak Türkiye'nin eğitim sistemini nasıl değerlendiriyorsunuz Sayın Aydın?
Öncelikle bizi izleyen, bir hocayı izleme cesareti gösteren bu saatteki bütün katılımcıları saygıyla, sevgiyle selamlayalım. Benim sevdiğim bir okul şarkısıyla başlayalım. Neşeli ol ki genç kalasın. Eğitim neşedir, mutluluktur. Kişi başına düşen kilowatt saat enerjidir. Kişi başına düşen kitaptır. Sadece kitap okumak değil, belki dünyaya meydan okumaktır eğitim aynı zamanda. Çünkü bu dünyanın kuruluşu yanlış da olabilirdi. Belki atalarımız yanlış bir yönde adım attığı için böyle. Eğitim bir kere çocuklara mutlu olmayı öğretmektir desem de bu aslında bir öğretmen yaklaşımı, dikkat edin. Onlardan mutluluğu öğrenmektir eğitim. Bizim unuttuğumuz bir şeydir çünkü yaşamak aslında. Yaşama sanatıdır eğitim. Yani problem çözme, doğru düşünebilme, algılayabilme, iyi ile kötüyü ayırabilme, sanattan, bilimden zevk alma, hayata etkin ve üretken bir biçimde katılabilme. Bu açıdan bakınca Türk eğitim sistemi sadece düz bir ezber üzerinden gidiyor. Bunun PISA sınavları da bizdeki AYT, TYT sınavları da ne yazık ki doğruluyor. Çünkü özellikle PISA sınavları için derecelendirilmiş ağırlıkları zorluk derecesine göre 1'den 7'ye kadar gidiyor. Aslında bir de 1'in altında olan bir boyut var çünkü. Bizim çocuklarımızın büyük bir bölümü ne yazık ki 1. ve 2. derecedeki sorulara cevap veriyor. 5. 6. düzeydeki en ağır sorulara cevap vermekte çok zorlanıyorlar. Çünkü onlar yaratıcılık, inovasyon bilgisi içeriyor. Ve yine ilginç bir biçimde bizim yüksek teknolojinin ihracattaki payı da %2 düzeyinde. Bir ülke domates biber satarak değil, teknoloji ihraç ederek gelişir. Televizyonu yapan insanla televizyon izleyen insan aynı zeka düzeyinde değildir. Telefon için de aynı şey geçerli. Mühendis makineyi yapana derler çünkü. Eczacı ilacı yapana derler. Bizim eğitim sistemimizin temel sorunu yaşamla eğitimi ilişkilendirmek, üretken ve yaratıcı bir biçimde insan gücünü iyi değerlendirebilmek, insan kaynaklarını. Bunlar dünyaya dengeli dağılmıştır. Fransızlar, İngilizler, Almanlar bizden daha zeki değillerdir, emin olun. Ama çocuklarımıza doğru zamanda doğru bilgileri vermek gerekir. Hani bir üniversite hocası derse girer de önce büyük taşları koyar, doldu mu diye sorar öğrencilere, sonra doldu deyince kum koyar. Sonra suyu koyar, doldu mu diye devam eder. Acaba büyük taşları koyabiliyor muyuz? Yani inançlara saygıyı, düşünceye saygıyı, ahlakı öğretebiliyor muyuz? İyimserliği öğretiyor muyuz? Eğitimin özü nedir? Ahlaktır. Ahlak iyi niyettir, hoşgörüdür. Acaba hoşgörü endeksinde Türkiye nerede? Mutluluk endeksinde nerede? İnovasyon endeksinde nerede? Üzgünüm, hep 50. sıralarda. Hele demokrasi endeksinde 94. sırada. Hukukun üstünlüğü dahil olmak üzere. Eğitim topyekün yaşamın iyileştirilmesidir, kalitesinin artırılmasıdır. O nedenle söyledim, kişi başına düşen kitap sayısıyla ilgili bu. Tiyatrodaki koltuk sayısıyla ilgili bir şey bu. Ama yani çocuğun potasyum alması, magnezyum alması, mineral alması gerekir değil mi? Beslenirken onu sadece karbonhidratla besleyebilirsiniz, şekerle besleyebilirsiniz. Ama o sağlıklı bir beyin gelişimi için, duygusal, düşünsel yani mental gelişim için yeterli değildir. Bu nedenle annelerin eğitimi, özellikle anne babaların eğitimi de çok önemli. Bakın dünyadaki öğretmen eğitimini bir bütün olarak düşününce onu yaşam boyu bir öğrenme ilkesi olarak alıyoruz. Bize televizyonlar, benim oğlum bina okur, hep aynı kadrolu konuşmacılarla sürdürülüyor. Tartışmayı bilmiyoruz. Beyin fırtınası yöntemini uygulayamıyoruz. Münazaralara yer vermiyoruz. Televizyonu kitle iletişim araçları anlamında ve basını etkin bir biçimde kullanamıyoruz biz.
O da yani eğitim programları da son derece aktarmacı, düz bir mantıkla yürütülüyor. Oysa asıl sorular henüz sorulmadı. Biz cevapları öğretiyoruz çocuklarımıza. Oysa temelde yapılması gereken şey soru sormayı öğrenmektir. Aşk nedir? Mutluluk nedir? Yaşamın anlamı nedir? Niçin yaşıyoruz? Bizden önce de milyonlarca, hatta milyarlarca insan yaşadı gitti bu dünya. Onlardan ne kaldı? Bizden ne kalacak diye öğretmeliyiz biz. Gurur nedir? İnsanlık onuru nedir? Eğitimin konusu budur. Bunları öğretmeliyiz. Spartaküs'ü öğretmeliyiz. Platon'u, Nietzsche'yi elbette, Mevlana'yı, Yunus'u, Mustafa Kemal Atatürk'ü öğretmeliyiz. Anlatması kolay değil bunları.
Ayhan Hocam, tam bu noktada ben bir soru sorayım. Hazır soru sorun dediniz ya. Ben de oradan gireyim.
Hı
Hocam, sizin anlatımlarınızdan eğitimin ne kadar önemli olduğunu bir kez daha anlıyoruz. Peki eğitimin ekonomik, sosyal, kültürel işlevleri var. Kendi içerisinde eğitim fonksiyonları var.
hı.
Bunun kalkınma, gelişme ve benzeri kavramlarla nasıl bir ilişkisi var?
Bakın kişi başına düşen ulusal gelir 2008'den beri artmıyor. 8500-9000 dolar düzeyinde. Çünkü biz orta gelir tuzağına düştük 2009'larda. Bunu ihracatta görebiliyoruz. Bir ülke daha çok ithalat yapıyor, daha az ihracat yapıyorsa yani gelir gider dengesi açısından bu eğitimdeki insan açığından kaynaklanır. Burada temel olarak öğretmenin niteliğidir önemli olan. Az önce sözünü ettiğim gibi yani kişi başına düşen metrekare yeşil alanı da çok önemlidir. Kahkaha miktarı da önemlidir. Bir de okuduğunu anlayabilme. Bakın PISA'lar da zaten okuduğunu anlama becerisi matematik ve fen okuryazarlığı üzerinden kuruluyor. Burada okuduğunu anlama becerisiyle matematikteki problemi algılayabilme becerisi arasında bir ilişki var. Dikkat edin, bizim sınav türlerimiz bile yani çocukları seçerken, yetiştirirken nasıl bir yöntem izliyoruz? Almanlar nasıl mühendis yetiştiriyor? Japonlar ne yapıyor da bilgisayar üreten bilgisayar mühendisleri yetiştiriyor diye sormalıyız biz. Çünkü dikkat edin, üniversitelerin giriş puanları sürekli düşüyor. Normali nedir bunun? Kalitenin artması anlamında yükselmesidir, değil mi? Bir toplumda daha çok suç işleniyorsa, yeni hapishaneler yapılıyorsa o ülkede eğitim kalitesi artıyor demek değildir bu, aksine. Bir ülkede sokaktaki insanların çok azı mutluysa, gülümseyerek kahkahayla dolaşan insanları az görüyorsanız o ülkede eğitim başarısızdır. Bir eğitim bakanı bir fıkra anlatamıyorsa, muzurca bir espri yapıp mesela kendini eleştiremiyorsa, bakın Milli Eğitim Bakanlığı ne bu merkezi sınavlara ilişkin ne PISA'ya ilişkin gerçekçi bir biçimde gündem oluşturmuyor. Asla bunların, mesela biz PISA'da başarısız olduk 2022 sonuçlarına göre, bunu dürüst bir biçimde kamuoyuyla paylaşmalıyız. Buradan dönüp öğretmenleri sorgulamalıyız belki de. Mesela İngiltere ne yapıyor? İngiltere'de ulusal bir aritmetik, matematik ortalaması vardır. 60'ın altında kalırsanız siz, diyelim X lisesi, oradaki öğretmenlere diyor ki burada matematik başarısı neden ulusal ortalamanın altında?
Aynı şekilde öğretmen yaşam boyu öğreniyor. Japonya'da öğretmen dersten sonra da okulda kalmak ve öğretmenlerle birlikte o günü değerlendirmek zorundadır.
Peki Ayhan Hocam, tam bu noktada eğitimin en önemli unsuru olan, hani dediğiniz gibi Milli Eğitim Bakanları maalesef, oysa ki mizah devrimci bir eylemdir.
Biz okul... Buyurun.
Mizah yapabilmek kendisiyle barışık olmayı gerektirir.
Hı hı.
Mizah yapabilmek demek PISA sonuçlarını olduğu gibi kabul edip öz eleştiri yapıp daha ileriye de götürmek. Öğretmene getirdiniz bu noktada. Peki öğretmen yetiştirme ve istihdam politikaları hakkında neler düşünüyorsunuz?
Hı hı. Esasen bizim yaptığımız şey şu. Biz seçme sistemini yanlış kurduğumuz için, bakın hitabet sanatı dediğimiz söz söyleme sanatı, benim konferanslarımın başlığı genellikle sahne sanatı olarak öğretmenliktir. Tiyatral bir yetenektir. Sesin yönetimi, beden dili, göz teması, bunların hepsi artistik yeteneklerdir. Sanatsal bir boyutu vardır. Tiyatroya oyuncu seçer gibi eğitim fakültelerine öğrenci seçilir. Herhangi bir dersi, herhangi bir sunuyu yapabilecek kapasitede olup olmadığına bakılır onun. Çünkü temelde insan ilişkileri konusunda mesela cesaret, bilgelik, onur, işte mizah gücü, bilmem, bunları espri yeteneği ki zekanın doğrudan göstergesidir bunlar. Yani insanın kendine gülebilmesi, kendini yenebilmesi insanın diyor ya. Şimdi politikacılarımızın toplumumuzun önüne koyduğu sürekli şöyle bir şey var mesela, bir dava adamlığı var. Oysa bir şairimiz diyor ki Hacı Bektaş, kalsın benim davam divana kalsın diyor. Hangi davanın takipçisiyiz? İnsanlık davasının mı? Mutluluğun mu? Kardeşliğin mi? Gelin kardeş olalım. Gelin tanış olalım diyor. Şimdi felsefeyi doğru kurmalıyız. Enerjimizi biz gereksiz konular harcıyoruz. Çok fazla içi boş bir polemik üzerine kuruyoruz. Öğretmenin yaratıcılığı nasıl artırırız? İyi öğretmenler güzel kitaplarla buluşturur öğrencileri, filmlerle buluşturur. Okullarda neden sinema salonları yok? Neden tiyatrolar yok? Neden okullarda bilgi yarışmaları, münazaraları yok? Neden okullar arası futbol şampiyonaları yok? Neden? Bir spor politikamız var mı? Bakın Gençlik ve Spor Bakanlığı, işte Gençlik ve Spor Bakanlığı, Kültür ve Turizm Bakanlığı gibi. Oysa spor eğitimin içindedir. Okullarda daha çok spora, sanata, bilime yer vermeliyiz. Doğrudan science diye bilim dersi koymalıyız. İşte uzay yolculukları oldu. Bunları anlatabilir misiniz? Hangi matematik problemi, bizim hangi fizik problemimiz uzay çağıyla ilgili? Mars'a, Titan'a, Enceladus'a falan gidildi ya. Bir tek matematik problemi bununla bağlantılı Einstein'la ilgili bir soru hayal ediyorum. İzninle şunu da söyleyerek tamamlayayım. Freud'la Einstein konuşuyorlarmış da Einstein demiş ki Freud'a, Sir büyük işler başardınız demiş.
Lütfen.
Yani insanoğlunun işte gizli dünyasını, kapağını kaldırdınız, yer altını gösterdiniz insana, bilinç dışını, işte dürtüleri, itkilerini falan işte. Harika bir adamsınız, size hayranım demiş.
Freud da demiş ki ben de size hayranım demiş. Siz de müthiş şeyler yaptınız. Milyonlarca hayranınız var sizin. Hem de söylediklerinizden hiçbir şey anlamadıkları halde size hayran oluyorlar diye. Gerçekten kuantumu anladık mı biz? Uzaydaki yolculuğu anladık mı yani? Sevdiğimizi gerçekten seviyor muyuz? Sahiden insan mıyız? Yani sahici insan mıyız? Asıl soru budur yani. Esnaftan bir yar gibi de naz ediyorsun adama diye bir türkü var.
Hı hı.
Esnaftan vatandaş mıyız? Esnaftan insan mıyız? Öğretmen miyiz? Sevgili miyiz? Buna bir daha bakmalıyız bence.
Ya da mış gibi mi yapıyoruz?
İşte eğitim kendi içine bakabilme sanatı eğitim.
Ya da mış gibi mi yapıyoruz? Peki Ayhan Hocam, öğretmen yetiştirme istihdam politikalarından hareketle bir takım açıklamalarda bulundunuz.
Evet.
Eğitimin diğer önemli unsurları, hazır Milli Eğitim Bakanlığı da bu aralar öğretim programları değişikliğine gidiyor. Siz müfredat, ölçme, değerlendirme, özel öğretim yöntemleri hakkında, çünkü siz alternatif düşünen bir eğitim bilimcisiniz. Bu konularda önerileriniz var mı?
Evet. Okullarda bir kere 4 saat, bence bilemediğiniz 5 saat eğitim yeterlidir. Onun dışındaki zamanlarda serbest vakitler tanımak gerekir çocuklara. Akran öğrenmesini güçlendirmemiz ve mentor öğretmen uygulamasıyla, bakın Batı'da en yaygın uygulamalardan bir tanesi mentor öğretmendir. 4. sınıflara matematik öğretmeni yetiştirilir. Orta öğretime matematik öğretmeni değil. Belli üniteleri bilen öğretmenler vardır. Onlar da ulaşır, o dersi anlatırlar. Okul kadrosu olan öğretmenler değil, bölge kadrosu olan öğretmenler. Onun yetkin bir biçimde geçmesi lazım. Ve de alternatif derslerin açılabilmesi için o konuda öğretmen eğitimi yapılır özel olarak. Bizde okul müdürlüğü bile bir meslek değildir. Öğretmenlerden okul müdürü yaparız. Onlar da gerçekten kendilerinin müdür olduğuna inanırlar bir süre sonra. Oysa öğretmenlik eğitimi tümüyle farklıdır. Okul liderliği anlamında okul kültürünün oluşturulması konusundaki bu yapısal eksiklik aslında, yani öğretmenden müdür yapma anlayışı da meslektaşlar arasında bir hiyerarşi yok. Aynı okuldan mezun insanlar, biri müdür, biri öğretmen. Bence bu dünyanın en acıklı olaylarından bir tanesi. Çünkü liderlik dediğimiz boyutu iyi bir öğretmen de yapar. Emin olun. Bir okulda iyi bir İngilizce öğretmen çok şeyi değiştirir. O okulda birçok öğrenci İngilizce edebiyatı bölümlerine, İngilizce öğretmenliği bölümlerine o öğretmenler gönderir. İyi bir beden eğitimi öğretmeni çok şeyi değiştirir orada. Sporla buluşturur, basketbolla buluşturur. Hani Beyaz Gölge diye bir dizi vardı yıllar öncesinden.
Evet.
Bir manevi bir, evet, harika bir koçtu o ve o çocukların aidiyet duygularını, kimlik arayışlarını falan bütün o sızılarını, ağrılarını alan bir şekilde basketbolla tanıştırdı.
Basket.
Çocuklarımızı yeni bir dünya hayaliyle buluşturmalıyız. Eğitim hayal gücüdür zaten.
Önce hayaller ölür. Ben eğitimin çok zararlı olduğuna inanıyorum. Türkiye'de verilen biçimiyle bizim yaratıcılığımızı öldürdüğü için. Eğitim ezber bozmaktır, ezber yaptırmak değil. Sürekli what is this diye sormak değil yani. Ya o it is a book'tur ya it is a pencil'dır. Ama bir de so what, neden, nasıl diye sormak lazım. Uzaya nasıl gidiliyor? Uzay aracıyla, başkasının aracıyla uzaya gitmek de bir şeydir. Herkes gidebilir. Ama o araç nasıl gitti? 400 kilometre yukarıda, uzay üstünde değil mi? Onun matematiğini, fiziğini, kimyasını anlatan bir tek program yapılmadı televizyonlarda. Çocuklarımız bunları merak etmiyor mu? Bu eğitim sistemi merakı, hayreti, şaşkınlığı öldürüyor. Soru sormalıyız yani. Ben televizyon nasıl çalıştığını anlamadım. Bakın şu anda sizinle Skype üzerinden bir konuşma yapıyoruz. Ben bu sistemi anlamadım.
Evet.
Bunu anlayan bir anlatsa bize çok iyi olacak. Başkaları bunu yapmasaydı anlayabilir miydik bunu? Yani kullanmakla bunu üretmek, yapmak arasındaki zeka farkına dikkat çekmek istiyorum. İnsanlık böyle sürekli öğreniyor. Evet.
O yüzden hocam ifade ettiğiniz üzere belki arkadaşlar, ben orada bir manşet yakaladım kendimce.
Buyurun.
Çocuklarımıza yeni bir dünya hayali vermeliyiz ya da çocuklarımızı yeni bir dünya hayaliyle buluşturmalıyız ama galiba şuradan da daha etkili bir manşet çıkabilir.
Tabii.
Mesele uzaya gitmek değil, mesele kendi ürettiğiniz araçla uzaya gidebilmek kısmı belki de çarpıcı bir başlık olabilir.
Elbette. Tabii, tabii.
Hocam, Ayhan Hocam, ben sizin entelektüel alanınıza hayranım.
Buyurun.
Konuları o kadar akıcı aktarıyorsunuz ki yani teorik kısmın ötesinde o entelektüel birikimle aktarıyorsunuz. Eğitim ile insani gelişmişlik arasında bir ilişki var. Ya da bu ilişki nasıl kurulabilir ya da bu ilişkiyi Türkiye ve dünya açısından değerlendirdiğinizde nasıl bir tablo çıkıyor karşımıza?
İnsani gelişmişlik dediğiniz şey yaşamdan mutluluk alabilme, haz alabilme sanatıdır aynı zamanda. Bu şimdi Türkiye'de 16 milyon kitap var. Cambridge Üniversitesi'nde de 16 milyon kitap var. Dikkat edin, bir üniversite demek ne demek? Universal bir okul. Yani bir üniversitenin gerçekte üniversite olabilmesi için çok iyi, kaliteli hocalarına ihtiyaç vardır. Bakın orada indeksler var. Mesela etki değeri var. Sizin ürettiğiniz makalelerin etki değeri nedir? Know-how var mı? Patent var mı? Teknoloji var mı? Eğer patent olursa, mesela siz kendi ülkenizin doğal kaynaklarını kullanırken bile insan kaynaklarının bir parçası bu. Siyanürle altın aramazsınız bu çağda. Bu bir insanlık suçudur çünkü aynı zamanda mahvediyorsunuz doğayı. Ve de kamuoyuna yalan söylemek değildir politikanın varoluş sebebi. Doğruyu söyleyeyim, toprağa sızan suya da sızar. Bunu herkes biliyor. Bu gerçeği söyleyebilmektir. Bilim insanı olabilmek çok önemli. Atatürk'ün dediği gibi hayatta en hakiki yol gösterici bilimdir. Bilimden, Covid-19'dan bizi bilim kurtardı.
Hı hı.
Aşıyı buldu da kurtardı değil mi? İnsanlık nasıl gelişti? Yani ateşi buldu, tekerleği buldu, değil mi? Kağıdı buldu, pusulayı buldu, yerleşik hayatı kurdu. Coğrafi keşifler oldu, gemiler yapıldı büyük. Sonra buharlı makineler oldu. Sonra telefon geldi. Onun üzerine evet telefon olmadan radyo olmaz ki. Radyo olmadan televizyon olmaz ki. Bunlar aşama aşamadır insanlık tarihinde. Demokrasi de öyledir. Aşama aşama gelişir. Çünkü kişi başına düşen süt miktarı da önemli. Ortalama ömür de önemli. Ortalama ömür bir ülkede insan gelişmişliğin göstergesidir esasen. Beslenmek dediğim gibi sadece protein alarak da beslenirsiniz ama siz hiç kalsiyum almazsanız kemikleriniz çok zayıf kalır. Eğer siz çinko almazsanız yüzünüz kırışık olur, ne bileyim saçınız erken dökülür. Magnezyum almazsanız...
Ayhan Hocam bunun kadar önemli bir şey soracağım. Siz şey dediniz de geçmiş programlardan da hatırlıyorum.
Hı?
Yani bunun kadar önemli olan bir şey genç dimağların kültürü, sanatı, sporu da alması gerekiyor. Okullarda bu ne kadar yeterlidir, değildir soracağım. Ama son 5 dakikamız bizi şu an yüz binlerce 23 derece izleyicisi izliyor. Malumunuz son ayların dünyanın en fazla takip edilen haber sosyal mecralarından biriyiz. Daha da önemli bir şey soracağım. Hocam eğitim felsefesi. Sizin bu konuya olan ilginizi biliyorum.
Hı?
Sokrates'ten günümüze ya da işte Platon'un devletinden, yasalar kitabından, Sokrates'in tek bir şey biliyorum, o da hiçbir şey bilmiyorum bundan günümüze eğitim felsefesinde nasıl aşamalar geçirdik? Biraz isterseniz eğitim felsefesi felsefeyle renklendirelim.
Evet. Biz daha önce söylemeye çalıştığım gibi cevapları öğretiyoruz, kalıpları. Değişmeyen doğrular yoktur yaşamda. Asıl sorular adalet, özgürlük, onur, bilgelik, cesaret, sevgi nedir diye bakınca ahlakın özü sevgidir. Başkalarını düşmanlaştırmak değildir. Sokrat'ta biz şunu öğrendik. Gökyüzüne baktığı gibi bir çocuk gökyüzüne nasıl bakarsa bilge de öyle bakar. Sorgulanmamış hayat yaşanmaya değmez. Bizden ne kalacak diye bakmalıyız gelecek kuşaklara. 1000 sene sonra insanlık neyi konuşacak, neyi düşünecek? Biz yapay bir gündemle uğraştırılıyoruz. Komik bir yaşam, trajik. Uzaktan bakınca gerçekten komik, yakından bakınca trajik oysa. Niye koşuşturuyoruz ki? Gençlerimize ne veriyoruz yani? Umut anlamında, iyimserlik anlamında. Hangi teknolojik gelişmeyi konuşuyoruz mesela? Şu anda televizyonlarımızda ne konuşuluyor? Bu bir ülkenin gelişmişliğinin de göstergesidir aynı zamanda. Hep aynı amcalarını konuşmak, onları dinlemek zorunda mıyız biz? Yeni bir şey öğrendik mi bugün, dün, evvelsi gün? Yeni bir şey öğreten bugün yeni bir gündür cancağızım, yeni şeyler söylemek lazım. Bizim çocuklarımız okullara bayılmıyor, okullarda mutsuz çocuklarımız. Bu akşam da vardı bir programda, tatiller uzasın mı kısalsın mı falan, okullar hiç olmasa daha iyi olur diyor çocuk ya. En iyi okul gidilmeyen okul olursa onun felsefesine bir daha bakalım ya. Çocuk orada huzurlu olmalı, kendini ifade edebilmeli, öğretmen hata yapınca özür dilemesini bilmeli.
Hepimiz insanız, kusurluyuz, hatalıyız. Önce bir kere tevazuyu öğretmeliyiz yani. O nedenle söylüyorum. Biz dava adamı değiliz, biz gönül adamıyız. Biz insanları severiz. İnsanlığın mutluluğu için çalışırız. Kendi halkımız için de elbette ama bütün insanlık için de çalışırız. Dünyanın en iyi doktorları, en iyi mühendisleri olmalıyız. En iyi öğretmenler olmadan olmuyor yalnız bu. Öğretmenimiz, üzgünüm, çok az bilgiyle bu işi çeviriyor ve yaşam boyu öğrenme ilkesi benimsenmediği için yani Eğitim Bakanlığı'nın gerçekten ne iş yaptığını merak ediyorum. Birkaç ayaküstü demecin dışında bir tek kitap basıyor mu öğretmenler için? Bir tek film hazırlıyor mu? Bir tek kamu spotu hazırlıyor mu? Mesela akran zorbalığı konusunda çok özel bir konudur bu. Akran zorbalığı konusunda bir tek kamu spotu hazırlanamaz mı? Hoşgörü, sevgi anlamında, ha? Yani toplu taşıma araçlarında yetkin insanlara, yaşlılara yer vermeyi öğretmek için bir kamu spotu hazırlanamaz mı? Öğretmenin saygınlığı artırmak adına. Zamanımız var mı?
Ayhan Hocam son bir soruyla bitireceğim.
Bir
Son 2 dakikamız.
Evet.
Son sorum biraz geleceğe yönelik olsun. Sizden ricam, söylediklerinizle de bitireceğim. Rejiye de beni duyuyorsa. Gelecek ve eğitim ilişkisi üzerine son bir şeyler söylerseniz ya da son söyleyeceklerinizle bitirmek isterim. Çok soru vardı ama sizi bir başka programda daha ağırlamaktan onur duyarım. Son söyleyeceklerinizle bitireceğim. Son 2 dakikamız.
Evet. Eşeğin Gölgesi diye yıllar önce Aberdi diye bir bölgede, bugünkü Gümülcine'de bir fıkra anlatayım da oradan günümüze gelelim.
Lütfen.
Bir politikacı konuşuyormuş. Adalet, özgürlük filan diyormuş ki eskiden böyle politikacılar varmış. Şimdi onlara söyleyen de kalmadı ya. Şimdi de şimdi kahroldu alsana bomba mantığıyla konuşuluyor çünkü.
Evet.
Konuşmasalar daha iyi. Emin olun. Toplum sağlığı açısından, ulusal birlik bütünlük duygusu açısından. Ama kimse dinlememiş. Köylüler politikacıyı dinlememiş. O da demiş ki ben size onun yerine bir fıkra anlatayım demiş. Adamın biri, bir dişçi, bir yere gitmiş bir kente, işte diş çekmiş filan. Gelirken bir eşeği kiralamış. O çünkü uzun bir yol, dolayısıyla yorulacak adam. Köylü de eşeğiyle birlikte doktorla şehre doğru yürüyormuş. Hava çok sıcak olduğu için bir yerde mola vermek zorunda kalmışlar. Ama hiç ağaç yokmuş. O da eşeğin gölgesinde oturmak istemiş doktor, diş doktoru. Köylü de demiş ki sen eşeği kiraladın, gölgesini değil. Tartışma başlamış. Mahkemeye başvurmuşlar kente gelince. İşte yargıçlar kurulu, jüri oluşmuş. Eşeğin sahibinin haklı olduğunu söylemiş. Orada loncalar meslek örgütü diş doktorunu tutmuş. Öteki de Jason Tapınağı'na, tarikatı diyelim bugünkü anlamda bağlıymış. Onlar da o köylüyü tutmuşlar. O zaman da bu Gümülcine'de hem bilgeler varmış sanatı, felsefeyi konuşan ama büyük çoğunluk hiç bunlarla bağlantılı değilmiş.
Hı hı.
Sonuç olarak Karar verememişler. Konu senatoya gitmiş. Onlar da karar verememiş. Dikkat edin. Eşeğin gölgesi kiralanabilir mi? Adam diyor ki ben eşeği kiraladığım için gölgesi de benim. Köylü de diyor ki hayır, sen gölgesini kiralamadın. O da diyor ki bir müzik aletini kiralasam onun sesi için de ayrıca para verebilir miyim? Köylünün şikayeti de şöyle, onun avukatının. Bu adam bilge bir adam ama anlatamıyor meramını. Dolayısıyla bu adam bilge bir adam değil. Sonuçta halkın bir kısmı eşeğin sahibinin yani köylünün yanında olmuş. Bir kısmı işte diş doktorunun yanında olmuş. Bir kısmı da sonra uyanmış, demiş ki eşeğin hakkı ne olacak? Şimdi biz eşeğin gölgesini konuşuyoruz. Eşeğin gölgesi. Politikacının zaten başarısı bizi eşeğin gölgesini konuşturmaktır. Asıl problemi konuşamıyoruz biz. Teknolojiyi, bilimi, sanatı, edebiyatı, şiiri konuşmalıyız. Gökyüzüne bakmayı bilmeliyiz. Hayal kurmayı bilmeliyiz. Ve bizim çocuklarımız bizim izlediğimiz programları görürlerse, okuduğumuz kitapları gelecekte utanmasınlar isterim ben. En büyük hayalim yeni bir toplum, yeni bir insan düşünü. Düş gücünü öldürmeyelim. Öğretmenim, canım benim. Lütfen okula giderken bu dünyayı değiştirmek için geldik biz. Buna kutsamak için değil, anlamak ve açıklamak için de değil. Yeni bir dünya yaratmak için geldik biz bu dünyaya. Bizden sonra baki kalan bu kubbe hoş bir sedadır. Bunu bırakabilecek miyiz diye sormalıyız. Yine de neşeli olalım. Şimdi eğitim öyle bir şey yani. Öyle başlamıştık ya.
Çok teşekkür ederim hocam. Neşe kattınız. Sağ olun, var olun katıldığınız için. Teşekkür ediyorum.
Ben de çok teşekkür ederim. Keyifli bir program oldu. Tekrar bizi izleme, bilgeliğini, sabrını, cesaretini gösteren bütün katılımcılara saygılar, sevgiler diliyorum. Her şeyin en güzelini diliyorum. Şahin Bey, size, ekip arkadaşlarınıza da tekrar teşekkürler, sevgiler.
Teşekkür ederim. Sağ olun. Evet sevgili 23 DERECE izleyicileri, bir Türkiye Hepimizin, Eğitim Hepimizin programının daha sonuna geldik. Bugün yine önemli bir konuğum vardı. Profesör Doktor Ayhan Aydın'la Türkiye'nin eğitimini konuşmaya çalıştık. Pek çok manşet vardı. Çocuklarımıza yeni bir dünya hayali vermeliyiz. Onları yeni bir dünya hayaliyle buluşturmalıyız dedik ama bence en önemli manşetlerden bir tanesi mesele uzaya gitmek değil, mesele kendi ürettiğimiz araçla uzaya gidebilmektir. Son ayların sadece Türkiye'nin değil, aynı zamanda dünyanın en fazla takip edilen haber sosyal mecralarından 23 DERECE ekranlarında Türkiye'nin eğitimini konuşmaya devam edeceğiz. Türkiye'de haftada bir düzenli yayınlanan eğitim programı olmamasına rağmen haftada 14 çekim 7 yayınla Türkiye'nin eğitimini yeryüzü aşkın yüzü oluncaya dek 23 DERECE ekranlarında derecesiz bir şekilde konuşmaya devam edeceğiz. Dünyayı ve Türkiye eğitim kurtaracak. Ben Şahin Aybek. Herkese iyi ve eğitimli bir gün diliyorum. Bilimle kalın.